Efendim, Eğitim ve Yaşam'dan mutlu günler diliyoruz sevgili gençler. Evet, hızlıca sona doğru yaklaşırken biz de size tercihlerinizde destek olmak için hızlıca yayınlarımızı devam ediyoruz. Bugün stüdyomuzda Profesör Doktor Nevzat Tarhan var. Üsküdar Üniversitesi Rektörü. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, çocuklar heyecanlı, her şey tüm hızıyla devam ediyor. Reklamlar duyuyoruz.
Evet.
Ben öncelikle şunu sorarak başlamak istiyorum. Çocuklar üniversiteyi seçerken hangi kriterleri dikkate alsınlar? İyi bir üniversiteyi nereden anlasınlar?
Tabii. Şimdi seçtikleri bölüm önemli. Şimdi her üniversitenin bir amiral gemisi var daha doğrusu. Çoğu zaman yani mesela sağlıkla ilgili, işte davranış bilimleriyle ilgili, psikolojiyle ilgili, hukukla ilgili, işletmeyle ilgili her üniversitenin hangi alanı seçiyorsa o konuda yani iyi müfredatı olan, iyi akademik kadrosu olan üniversiteleri araştırıp bulmaları önemli burada. Yani muhakkak seçecekleri üniversiteye gidip dolaşma imkanları varsa gidip dolaşsınlar, yerinde görsünler.
Evet.
Yani çünkü 4 senesi geçecek orada öğrenci, 5 senesi geçecek. Yani oraya karşı bir sempati, sıcaklık hissetmesi gerekir.
Peki tematik üniversite, Üsküdar Üniversitesi, bu tematik üniversitelerin diğer üniversitelerden bir farkı var mı? Çocuklara nasıl anlatabiliriz bunu? Orada okuyacakları alanda belki daha mı başarılı olacaklar ileride?
Tabii. Şimdi bizim davranış bilimleri ve sağlık alanında odaklandığımız için üniversite olarak burada yani mesela, sağlığın dışında mühendislik de var bizde.
Hı hı.
Mühendislik, işte biyomühendislik, bu sene yazılım mühendisliği var, bilgisayar mühendisliği var, moleküler biyoloji, genetik, İngilizce, Türkçe var.
Hı hı.
Yani diğer mühendislik alanları hepsi İngilizce. Bunun gibi mesela biyoloji ve kimya mühendisliği gibi bir bölüm de ilk defa bu sene açtık. Yani Türkiye'de birincisi şeyde vardı, Koç'ta vardı, bir de bizim de oldu.
Hı hı.
Burada da mesela nörobilime yakın, kimyaya yakın, ilaca yakın, tedaviye yakın. Yani <clears throat> mühendislerle tıpçılar birlikte çalışıyorlar şu an bütün dünyada. Hastanelere baktığımız zaman gelişmiş ülkelerin hastanelerine mühendislerle tıpçılar birlikte neredeyse aynı sayıda, doktor sayısı kadar mühendis oluyor hastanede. Ve bunlar hastaya işte nanorobotlardan tutunuz da birçok alanda kişiye özel tedaviler yapıyorlar. Yani bunları yetiştirecek yatay ilişki gerekiyor. Hekimle mühendis bu ve çözüm üretecekler.
Hı hı.
Yani bu elemanları yetiştiriyoruz biz. Yani öncelikle sağlık alanında da mesela Sağlık Bilimler Fakültesi 13 tane bölümümüz var. Bu sene 13 oldu. En çok geniş olan, en geniş bölüm olan Sağlık Bilimleri Fakültesi bizde. 13 bölüm hiçbirinde yok.
Hı hı.
Mesela dil konuşma, ortez, protez, perfüzyon, işte <clears throat> onun dışında sağlık yönetimi, diğer ergoterapi, Hemşirelik zaten var, çocuk gelişimi var, sosyal hizmet var.
Bu tip bölümlerin uygulama alanları çok önemli değil mi hocam?
Çok tabii çok önemli uygulama alanlar.
Nasıl sağlıyorsunuz bunu?
İşte uygulama tabii kendi hastane altyapımız burada birçok ihtiyacı karşılıyor. Onun dışında da çeşitli kurumlarla, yani Sağlık Bakanlığı kamu hastaneleriyle protokollerimiz var. O şekilde bu ama uygulamanın üç aşaması vardır. Biri teorik bilginin verilmesi, ikincisi simülasyonla verilmesi, üçünde fiziki olarak verilmesi.
Hı hı.
Şimdi biz simülasyonla ilgili ciddi bir kütüphanemizi oluşturuyoruz şu anda. Yani kişi önce video ortamında, daha sonra mesela hatta sanal gerçeklik, güçlendirilmiş gerçeklik tarzında üç boyutlu ameliyatlar, çeşitli teknikleri öğreniyorlar.
Hı hı.
Daha sonra çünkü ameliyathaneler özellikle zaten asistan bile giremiyor. Zaten bir beyin ameliyatı yapıyorsunuz, bir mikroskobu var.
Evet.
Bir de ikinci bir asistan mikroskobu var diyelim bizim bilim ortağı olan NP Beyin Hastanesi'nde olduğu gibi. O durumda onu ekrana gösteriyor ameliyat aynı anda. Ekranda internet üzerinden izleyebiliyorsunuz.
İzleyebiliyorlar. Hı hı.
Bu yetiyor. Yani çünkü bizzat hasta güvenliği açısından ameliyathanenin çok fazla kişinin olmaması gerekiyor.
Evet.
Bu gibi imkanları kolaylıkla sağlayabiliyoruz. Uygulama önemli. Yani bunun için hastayla mesela sakallı öğrencilerimizi almadı hoca, ameliyathane sorumlusu.
Evet. Neden hocam?
Almadı, sterilizasyon değildi. Ben de dikkat ettim. Cerrahlar hakikaten sakalsız.
Evet. Şimdi siz söyleyince benim dikkatimi çekti.
Yani o ya sakallı cerrah yok.
Doğru.
Olmuyor.
Evet.
Demek ki daha steril olmuyor. Yani öğrenciler sakallıları alamıyor deyince mecburen kestiler çocuklar.
Evet.
Staj yapacaksa. Bunun gibi.
Neyse şimdi siyasi bir arenaya çekmeyelim hocam.
Evet. <laughs>
Yanlış da anlaşılabilir buradan belki.
Yo şey değil yani tıbbi bir durum.
<laughs> Evet, tıbbi bir durum diye açıklama yapalım. Hamburg'da G20 zirvesine davet edildiniz Üsküdar Üniversitesi olarak.
Evet.
Orada ne gibi gelişmeler yaşandı açıkçası ben çok merak ediyorum.
Tabii G20 biz 3. sene G20'de 4 senedir olan bu uygulama var. N20 tarzında, Neuroscience 20 diye G20'den 1-2 gün önce bütün dünyadaki nörobilimle ilgilenen üniversiteler, kadrolar, Amerikan Beyin Haritalamalar Derneği mesela Çin'den vardı, Brezilya'dan vardı, Avustralya'dan vardı, Avrupa'dan Hamburg'daki bir genetik nörobilimle ilgili, davranış genetiğiyle ilgili enstitü zaten ev sahipliğini yaptı. Türkiye'den Üsküdar Üniversitesi olarak vardık. Orada şimdi biraz önce söyledim ki mühendisler, genetikçiler, Beyin cerrahları, nörobilimciler, psikiyatristler bir araya geliyorlar, yenilikleri konuşuyorlar ve bir takım çalışması, bir koordinasyon. Yani artık bilim şu şeye doğru gidiyor. Yani herkes kendi alanında en iyi olmak yetmiyor. Muhakkak koordinasyonun büyüsünü kullanmak gerekiyor. Yani koordinasyonu yapabilirseniz, yani iki tane bir yan yana gelince 1 artı 1 2 eder.
Hı hı.
Ama koordine bir şekilde belli bir ortak bir amaçla bir araya gelirse 11 eder. Onun gibi bir verim ortaya çıkıyor, başarı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu multidisipliner yaklaşımlar ciddi bir hız kazandırdı. Yani özellikle sağlık, mühendislik alanlarının bir araya gelmesi. Bunun G20 toplantılar bunun toplantısı. Zaten bizi de bizim web sayfamızı ve çalışmalarımızı, yayınlarımızı gördükten sonra bizi davet ettiler.
Hı hı.
Üçüncü senedir katılıyoruz oraya. 2013'te Brain Initiative tarzında eski Amerikan Başkanı Obama bir beyin projesi başlatmıştı.
Hı hı.
O projenin devamı olarak sürüyor bu bilimsel. Her ne kadar tabii yani bu kapsamda bizim tematik dediğiniz işte bu gibi belli bir, yani sağlık alanında genel olarak varız ama Ar-Ge alanımız, Ar-Ge odağımız nörobilim.
Evet, geçen yıl burada programda konuşmuştuk. Onu da çok iyi hatırladım hocam. Evet. Evet.
Ar-Ge odağı mesela genetikle nörobilim birlikte Ar-Ge odağı, beyin nöromodülasyon tedavileri, yani beyne yani ilaç dışı tedavilerle mesela RF dalgaları, radyo frekansı vererek hastalıklar tedavi etme yaklaşımı var şu anda. Beynin ürettiği dalgalar kaydediyorlar ve dediğim bir kuş sesi, bir böcek sesi gibi sesle o sesleri dalga fonksiyonunu kaydediliyor. O verildiği zaman kişi o sesi duyuyor. Hangi ses olduğunu ayırt ediyor. Bunun gibi yani bu beyne bir bilgisayardaki kayıtları beyne, beyindeki kayıtları bilgisayara aktarmayla ilgili çalışmalar var.
İlginç.
Tabii.
<laughs> Peki proje kültürü, girişimcilik, üniversite kültürü dersiniz var. Nasıl değişik programlar bunlar?
Tabii bu derslerin özelliği tabii genel, yani biz öğrencilerin sadece bir meslek sahibi olmasını değil, aynı zamanda hayata hazırlanmasını ve iyi insan olmasını istiyoruz.
Evet.
Nasıl iyi insan olması? Şimdi bu pozitif psikoloji ve iletişim becerileri dersi ilk kongresi 2009 yılında Amerika, ABD'de yapıldı. O kongrede pozitif psikoloji koruyucu ruh sağlığı olarak, yani insanların nasıl yaşarsa mutlu olur. Yani hastalıkların araştırıldığı çoğu %60-70'i yaşama stilini bilmemekten kaynaklanıyor. Yani yaşama tarzını bilemediği için insanlar sık sık hasta oluyor.
Hı hı.
Aynı şekilde ruh sağlığı açısından da önemli. Bunun için nasıl yaşarsa bir insan mutlu olur. Bunu bilimsel Modülleri var. Mesela kendini tanımak, öz bilinç, öz yönetim, kendini yönetmek, empati, karşı tarafı tanımak, sosyal bilinç, sosyal yapının bir parçası olduğunu hissetmek gibi veyahut da stres yönetimi, öfke yönetimi, bağışlayıcılık, uzlaşmacılık, katılımcılık gibi böyle modülleri var.
Hı hı.
Bunları kişiye çeşitli psikodramalarla öğrencilere öğretiyoruz. Bunları izleyen öğrenciler de ilginç. Mesela babamla aram düzeldi diyen, işte madde kullanıyordum bıraktım diyen öğrencilere rastladık. Bunu biz pozitif psikoloji iletişim becerileri olarak verdik.
Hı hı.
Ayrıca proje kültürü ve girişimcilik dersini lisansta zorunlu ders yaptık. Diğeri bütün lisans, ön lisanslar zorunlu.
Evet.
Lisansta da ben geçen <clears throat> iki tane tezi öğrencim var. Bir konuda işte hipotez oluşturuyoruz. Ona göre işte materyal, metot, tartışma yapacak. Baktım yabancı bir yüksek lisansı bizde yaptı ama dışarıdan lisansı bizde yapıyor.
Hı hı.
Şimdi araştırma projesi nasıl yapılacağını bilmiyor daha çocuk. Hiç lisansta okumamış. Tez nasıl yazılır, literatür nasıl taranır? Yani bunu biz lisansta öğretiyoruz şu anda.
Evet.
Bunu hedefliyoruz. Bu proje kültürü ve girişimcilik dersi. Çocuk lisansta genç şeyini yayın yapacak derecede bir teorik bilgi alt sahibi, en azından birkaç belki eğer hevesliyse bir öğrenci projesi de alabiliyor. Üniversite kültürü dersi de şöyle, bizim etkinliklerimiz var. Bu genel etkinlikler, ulusal etkinlikler, uluslararası etkinlikler.
Hı hı.
O etkinliklere katılıyor. Etkinliklerdeki gördüklerini, yaşadıklarını rapor ediyor, hocasına veriyor. Bunu bir kredilik iki dönem birinci sınıfta ders olarak sunduk. Bu da öğrencinin sosyalleşmesini sağlamak, üniversiteyi yani üniversiteyi
Aslında hayata hazırlama dersleri diyoruz diyebilir miyiz?
kantinde geçirmesin.
Evet, işte hayata hazırlama dersleri diyebiliriz değil mi bunlara?
Evet. Hayat hazırlamak, evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum değerli açıklamalarınız için.
Rica ederim, estağfurullah.
Ağzınıza sağlık. Evet, Üsküdar Üniversitesi'ni ağırladık. Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizleydi. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.